Öldüm öldüm. Hadi hazır mıyız? Salla Antep! Vi vi! Ha ha ha! Can can can!
Herkese çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Allah hepinizden razı olsun. Kurban olurum size.
Sevgili Mükremin, çok teşekkür ediyorum. Sevgili Orhan Kurt da TikTok'ta bütün videolarını seyrediyor. Büyük hayranın. Şöyle bir el sallayalım. Çok
Başardım. Ucunda ne olursa olsun. Siz beni buraya getirdiniz. Sizlere sonsuz teşekkür ederim. Mükremin Gezgin ailesi. TikTok'un en iyi içerik üreticisi fenomeni. Anam ben buna çıkamam. Kocam şimdi gelir buraya ya. Çık.
Baharlarımı benden alanların bahçeleri çiçek açma.